Nisan ayı dış ticaret rakamlarını açıklamadan önce şunu ifade etmek istiyorum ki 2023 yılı dünya ekonomisi için çok zor geçti. Başlatıyor muyuz arkadaşlar? Heh. Evet. 2023 yılında dünya ticareti %5 küçüldü. Dünya ticareti %1,2 küçüldü. Dünya ihracatı %5 küçüldü ve özellikle de 2023 yılı büyüme olarak %3,2'lik bir vasat büyüme oranıyla kapatıldı. Bizim en önemli pazarlarımız olan Batı pazarlarında Avrupa, Kuzey Amerika gibi bölgelerde ise %1,5 civarında bir büyüme oldu ortalaması. Avrupa Birliği'nde %0,7, ABD'de ise %2,5 olarak bu büyüme gerçekleşmişti. Bunun anlamı çetin şartlarda pazar mücadelesi veriyoruz. 2024 yılında küresel ticaretin %2,6 artacağı tahmin ediliyor. Bu ihracatçılarımız için iyi bir haber. Büyüme oranı da %3,2'de kalacak. Yine 2023, 2024, 2025 için beklenen. Türkiye dünyadaki rakiplerinin arasında bu anlamda olumlu yönde ayrışıyor. 2023'ü %4,5'luk bir büyümeyle kapattık. 2024 yılı OVP büyüme hedefimiz %4 ve memnuniyetle görüyoruz ki Türkiye'miz 2023'te 1 trilyon dolar eşiğini aşarak 1 trilyon 118 milyar dolara milli gelirde 13.110 dolara da kişi başına milli gelirde ulaştı. 2023'te en sevindirici 3 tane özellikle gelişme var. İhracatımız, mal ihracatımız sınırlı da olsa artış gösterdi. 255,4 milyar dolar. Hizmetler ihracatımız %12,5 arttı, 100 milyar dolar ve dünya küresel mal ihracatı arkadaşlar %5 azalırken Türkiye'nin dünya mal ihracatındaki payı %1,02'den %1,08'e yükseldi. Küresel hizmetler ihracatı %9 arttı dünyada. Bizim de %12,5 arttı ve dünya küresel hizmetler ihracatından aldığımız pay da %1,25'ten %1,29'a yükseldi.
Şimdi Nisan ayı verilerini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Nisan ayında 2024 yılında ihracatımız 19 milyar 271 milyon dolara yükseldi. Bu %0,13'lük bir artışa tekabül ediyor. Sınırlı bir artış ama bunun en önemli nedeni Nisan ayının ilk yarısı içinde yaklaşık bir haftalık Ramazan bayram tatilinde fabrikaların kapalı olması. Gümrükler açıktı, nöbetçilerimiz vardı ama fabrikalar kapalıydı. Ve özellikle ithalatta da %4,24'lük bir artış gerçekleşti. İthalatımız da 29 milyar 171 milyon dolarda kaldı. O da 30 milyar dolar bandının altında tutmayı başardık. Sonuçta dış ticaret dengemiz yaklaşık 9 milyar 900 milyon dolarlık bir dış ticaret açığımız oluştu. İhracatın ithalatı karşılama oranı da %66,06 seviyesinde kaldı. Burada bir haftalık Ramazan Bayramı ve hafta arasına denk gelen 23 Nisan resmi tatil etkisi önemliydi, olumsuz etki yaptı. Ama şuna sevinçliyiz. Böylesine bir haftalık bir kayıp olmasaydı biz yaklaşık 22-23 hatta 23 milyar doların üzerinde bir ihracatı yakalayabilirdik. Ama 4 ayın toplamına bakıyoruz. 2024 yılı ilk 4 ayını 2023 yılının ilk 4 ayı ile mukayese ettiğimizde Türkiye'nin mal ihracatı %2,74 arttı ve 82 milyar 373 milyon dolara yükseldi. Geçen yıla göre aşağı yukarı 2 milyar dolarlık bir fazlamız söz konusu ve ithalatımızda ise değerli arkadaşlar tam 11 milyar dolar azalış sağladık. O ithalatta yaklaşık %9'luk bir azalış var, %8,92 ve 4 aylık ithalatımız 113 milyar dolar 117 milyon dolara 113 milyar 117 milyon dolara geriledi. Bunun anlamı şu, Türkiye'nin dış ticaret dengesi 4 ayda yaklaşık 30 milyar dolar seviyesine geriledi. 30 milyar 243 milyon dolar. Nereden geldik? Geçen sene ilk 4 ayda 43,5 milyar dolardık. Yani 4 ayda ihracatçılarımızın yaklaşık 2 milyar dolarlık mal ihracat artışı, ithalatımızı da yaklaşık 13 milyar dolar azaltarak dış ticaret açığımızda 13 milyar 300 milyon dolarlık bir tasarruf sağladık. Geçen yıl ilk 4 ayda ihracatın ithalatı karşılama oranı %65 seviyesindeydi yaklaşık. Bu yıl ilk 4 ayda %73,26'ya yükseldik. Bu da Türkiye'nin döviz yeterliliği açısından dış ticaret açıklarını azaltıp dış ticarette istikrarlı bir sürece girmesi anlamında olumlu bir gelişmedir. Dış ticaret açığımızdaki azalış oranı %30,5 olarak gerçekleşmiştir. Burada ihracatçılarımıza çok teşekkürler ediyoruz bu anlamdaki başarı için. Ve baktığımızda aylara göre ihracatımızda ilk 4 ayda biraz önce ifade ettim, 82 milyar 873 milyon dolara yükseldik. 267 milyar dolarlık OVP hedefine o gerçekleştirmeye inancımızı koruyoruz. Çünkü bundan sonraki süreçte ihracat için pazar şartları ve de ihracatçılarımızın kalan 8 ayda ihracatlarının artış trendine gireceğine inanıyoruz. Daha doğrusu artış trendi hızlanacaktır. İthalatta da baktığımızda ilk 4 ayda burada görüyoruz. Bakın ihracattaki ilk 4 aydaki artış trendi yaklaşık 2,5 milyar dolar civarında ve ithalattaki de azalış trendi 13 milyar dolar, 13,5 milyar dolar civarında bir azalış gerçekleşti. Böylece hamdolsun yıllık bazda değerli arkadaşlar 257,6 milyar dolara ihracatımız ilk 4 ay sonunda 12 aylık toplamda 257 milyar 600 milyon dolara yükseldi.
Ve Aralık sonundaki 2023 yılı ihracat toplamından 2,2 milyar dolar yukarıdayız. İthalatımızda sağ taraf, ithalatımızda da yıllıklandırılmış olarak 350,7 milyar dolara indirmeyi başardık. Burada da 2023 yılı sonundaki rakam yaklaşık 361,8 milyar dolardı. Yani Aralık ayına göre 11 milyar dolarlık bir azalışı şimdilik gerçekleştirmiş olduk. Biraz önce evet. Bakın, yıllıklandırılmış dış ticaret açığı Nisan itibariyle 93 milyar dolar. Geçen yıl Mayıs ayında kaçtı bu rakam? 122,2 milyar dolardı. Yani 11 ayda 122,2 milyar dolardan 93 milyar dolara dış ticaret açığımızı geriletmiş olduk.